Yozgat'a gelerek Kral Kızı adıyla bilinen ve dünyanın en eski termal tedavi merkezi kabul edilen Roma dönemine ait Basilica Therma başta olmak üzere bölgenin tanıtım faaliyetlerine katılan UNESCO Dünya Mirası Gönüllülerine sertifikaları verildi.
Burada bir süredir çalışıyoruz Roma Hamamı'nda. UNESCO e, tam listesine girebilmesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Çünkü böyle güzel bir tarihin, böyle köklü bir tarihin toprağın altında kalması ve e, insanlar tarafından hak ettiği değeri görememesi hem bizi hem de dünyadaki diğer insanları, bu konuya önem gösteren diğer insanları derinden etkiliyor. Bunun için zaten hem Fransa'dan, İsveç'ten gönüllü arkadaşlarımızla birlikte burada çalışıyoruz. Burada çevre düzenlemesi, Roma Hamamı'nın çevre düzenlemesi için çalıştık. Ve Antik Roma mutfağı hakkında bilgi edindik. Bu konuya dikkat çekebilmek için yakınlardaki bir parkta bir duvar boyadık hep beraber. Aynı zamanda çiçek ektik. Bu etrafı, Roma Hamamı'nın etrafını daha da güzelleştirebilmek ve insanların dikkatini çekebilmek için elimizden geleni yaptık. Ve ben inanıyorum ki e, gereken yerlere ulaştığında hak ettiği değeri daha çok görecek ve çalışmalar daha da hızlanarak devam edecek. Evet, arkadaşlarımız da ülkelerine gittiklerinde etrafındaki insanlara, e, okullarına, ailelerine tanıtacaklar ve
Ee, Basilica Therma adıyla bilinen Roma Hamamımız UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer almakta iki bin on yediden beri. Oran Kalkınma Ajansı, Yozgat Valiliği ve Sarıkaya Belediyesi ile ortaklaşa yürüttüğümüz bir e, proje kapsamında UNESCO Dünya Gönüllülük Listesi'nde Türkiye'de e, bu listeye giren iki yerden birisi olduk bu sene için. Ben huzurlarınıza hem Oran Kalkınma Ajansı'na hem Yozgat Valimize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu proje kapsamında UNESCO gönüllülerinden oluşan e, on beş tane e, gönüllümüz on beş gün boyunca Sarıkaya'da kaldılar. Hem Sarıkaya'nın hem Yozgat'ın tarihi turistik yerlerinde UNESCO'nun belirlediği çeşitli etkinlikleri yaptılar. İnşallah bugün de bu etkinliğin sonucunda Sayın Valimizin teşrifiyle bir sertifika töreni gerçekleştirmiş olduk. Roma Hamamı'nın tanıtımına katkı sağlamasını umut ediyorum. İnşallah kalıcı listede yer alabilmemiz için de bir basamağı atlamış olduğumuzu düşünüyorum. Emeği geçen herkese, başta Sayın Valimize huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum.
Belirtiyoruz. Tabi burası yılların, binlerce yıllık tarihi eserin önündeyiz. Yıllar sonra dokunmanın mutluluğunu yaşıyoruz tarihi hamama. Evet, geçici listeye alınan hamamımız bu sene sağ olsun devletimizin imkanlarıyla en azından gelen insanlarımızı rahatça gezdirebileceğimiz yürüyüş yolları, karşılama ofisi, satış reyonları yapılıyor. Şu teli kaldıracağız demiştik ilk geldiğimiz sene. İnşallah en geç müteahhitimiz de burada Aralık'ta süresi bitiyor. Biz daha erkene çekmek için müteahhitimize destek oluyoruz. Burası sadece Sarıkaya'nın değil, Yozgat'ın bir markası ve aynı zamanda Türkiye'nin bir markası. Bu markayı daha iyi tanıtmak için de projeler yapılıyor. Yaptığımız projede başkan da söyledi. Kalıcı listeye alınmak için yapılacak başvuru dosyasında bize güç verecek konulardan birisi. Yapılan çevre düzenlemesi işiyle beraber inşallah ilerleyen yıllarda kalıcı liste içinde başvurumuzu yapacağımızı düşünüyoruz. Tekrar misafirlik mi? Nasıl? Nasıl? Bak, Türkçe öğrenmiş. Mali. Mali programı mı yapıyoruz ya? Sen bizimsin.
Evet, ben ev, ev sahibi.
Ev sahibisin.
Kayseri.
Sen de bizimsin.